Belediye arşivindeki yaşlı güvenlik görevlisi torununun düğününe gitmek için izin almıştı. O yüzden beni geçici olarak çağırdılar. Şehrin dışındaki eski depoya gece vardiyasına geldim. Kapının önünde soğuk bir rüzgar esti. Tabelası neredeyse silinmişti. Anahtarı çevirince kalın bir gıcırtı duyuldu. İçeri adım atınca toz kokusu ciğerime doldu. Tavan lambalarının çoğu yanmıyordu. Raflar üst üste yığılmış klasörlerle doluydu. Ortam soğuk ve ağırdı. Sessizlik neredeyse kulaklarımı uğultuyla dolduruyordu. Masanın üzerinde açık bir dosya duruyordu. Kenarları yıpranmış kapağında kırmızı kalemle "Dikkat, arşiv dışı" yazıyordu. Sanki biri aceleyle bırakmış gibiydi. Kapatıp yerine koymak istedim. Tam dokunduğum anda arkamdan kapının kilit sesi duyuldu. Gece yeni başlıyordu.
Kapıyı çevirdim ama kol kilitlenmişti. Nefesim sıklaştı. Elim dosyaya kaydı. Kapak soğuk bir metal gibi hissettirdi. Parmak uçlarım uyuştu. Rastgele bir sayfa çevirdim. Sayfanın üstünde tanıdık bir soyadı gördüm. Annemin babası, yani dedem. İçim ürperdi. Fotoğraf sararmıştı. Yüzü bulanıktı ama bakışı keskin bir şekilde üzerime dönüktü. Altına ince bir kalemle "Kayboldu, arşiv bekçisi" yazılmıştı. Sayfanın köşesi hafifçe titriyordu. Geri çekilmek istedim ama klasör elimden ayrılmıyordu. O an arkamdan rafların arasında bir sürtünme sesi yükseldi. Sanki biri ayaklarını sürüyordu. Gölgem duvara uzanıyordu. Boğazım düğümlendi.
Ses kesilmedi. Ayak sesleri düzenli bir ritimle yaklaşıyordu. El fenerini açtım. Loş ışık rafların arasını aydınlattı, gölgem eğilip uzanıyordu. Rafların arkasında bir sandalye vardı. Üzerinde toz birikmişti ama sanki biraz önce biri oturuyordu. Dosyadan bir sayfa yavaşça kayıp yere düştü. Eğilip aldım. Fotoğrafın altına kalın harflerle bir cümle yazılmıştı. Sana emanet. Nefesim tamamen kesildi, ellerim titremeye başladı. Başımı kaldırdım. Rafların arkasında gölgeler kıpırdıyordu. Sırtımdan soğuk bir nefes geçti. Ayak sesleri bir anda durdu.
Bir adım geri çekildim, kapıya doğru yürümek istedim ama dizlerim boşalmış gibiydi. Tavan lambası sanki biraz daha kısılmıştı. Karanlık kalınlaşıyordu. Dosyayı kapatıp masaya bırakmak için tüm gücümü topladım ama klasör elimden kaymadı. Parmaklarım kapağına yapışmış gibiydi. İçimden bir dua mırıldandım. O anda tavan lambası kısa bir patırtıyla parladı. Masanın üzerindeki sayfalar titriyordu. Hiçbiri durmuyordu. Ellerimden soğuk çekildi. Kapıya dönüp metal kolu zorladım. Gözüm köşedeki sandalyeye kaydı. Gölge tam oradaydı. Oturuyordu, hareket etmiyordu ama varlığını hissediyordum.
Kapıyı tekrar yokladım.
Kol hafifçe titredi. O anda sandalyedeki gölge yavaşça başını çevirdi. Bir yüzü yoktu. Sadece koyu bir boşluk vardı. O boşlukta soğuk bir nefes dolaşıyordu. Ellerimi çekemedim. Gözlerimi kapattım. Kalbim düzensizce çarpıyordu. İçimde bir ses "Bakma" dedi. Ama merak ağır bastı. Gözlerimi araladım. Gölge yerinde değildi. Sanki duvarın içine karışmıştı. Sessizlik çöktü. Rafların arasından artık ses gelmiyordu. Yalnızca kendi kalp atışımı duyuyordum.
Kapının kolunu yavaşça çevirdim.
Bu kez kilit açıldı. Bir an nefes almayı unuttum. Kapıyı araladım. Koridorun loş ışığı gözümü aldı. Adımlarımı hızlandırdım. Arkamdan sessiz bir sürüklenme sesi yükseldi. Sanki gölge beni takip ediyordu. Tavan lambaları birer birer sönüyordu. Kalbim boğazıma tırmandı. Kapıya vardım. Soğuk metal elimde kaygan bir taş gibi hissettirdi. Son bir kez dönüp baktım. Gölgeler karanlıkta sabit duruyordu. Kapıyı ardımda kapattım. Derin bir nefes aldım. Ciğerim yanıyordu.
Soğuk gece havası yüzüme vurdu. Ciğerlerim yanarak doldu, adımlarım yavaşladı, binadan uzaklaştım. Arabaya vardığımda ellerim hala titriyordu. Motoru çalıştırdım. Eve dönerken kalbim hala düzensiz atıyordu. Sabahın ilk ışıkları o gecenin ağırlığını biraz hafifletti. Masama oturdum. Rapor yazmak istedim ama kalemi tutamadım. Yalnızca kısa bir not yazdım. Bir daha çağırmayın. O dosyanın kapağı zihnimden hiç çıkmadı. Ne zaman gözümü kapasam gölgenin soğuk nefesini tekrar hissediyorum.